Merhaba, 5 Kasım 2023 saat 06.44'te Ay Jüpiter ile kare açı yapıyor. Ay Jüpiter kare transiti genel bir esenlik hissi verir ve nadiren dramatik olaylarla sonuçlanır. Sosyalleşmek tercih edilir ancak yemek ve alkol söz konusu olduğunda aşırılık eğilimine dikkat etmeniz gerekir. Değişken ruh halleri yaşayabilirsiniz ve gözleriniz dalgınsa değişen zevkler zorluklar yaratabilir. Bu transitle birlikte ilişkilerinizde standardınızı düşürme eğilimi var. Sadakatsizlik açığa çıkacağından neredeyse her zaman utanç veya skandala yol açacaktır. Şu anda neşeli ve iyimser hissetmek normaldir. Ancak aşırı güven istenmeyen yansımalara yol açabilir. Ahlaki çürümeyi önlemenin mükemmel bir yolu da iyi niyetinizi paylaşmaktır. Hayır işleri yapmak tatmin edici olacaktır. Ancak kendinize yetecek kadar da bırakmanızda fayda var. Aşırıya kaçma eğiliminize alışveriş yaparken de dikkat etmelisiniz. Duygusal tepkileriniz ve dürtüleriniz artık çok daha güçlü ve sizi yoldan çıkarabilir. Din veya maneviyatın diğer biçimleri size çekici gelebilir. Bu aynı zamanda özellikle beşeri bilim ve sosyal bilimler alanlarında ileri eğitim almak için de mükemmel bir zaman olacaktır. Saat 19.58'de Ay Mars ile kare açı yapıyor. Ay Mars kare transiti tutkulu arzularınızı karşılamak için doyumsuz bir ihtiyaç verir. Ancak dinamizm ve başarılı olmak için mücadele ruhu sizi çabuk sinirlenen biri haline getirebilir. Kaynayan öfke, kızgınlık, sıkıntı ve duygusal patlamalar olarak yüzeye çıkabilir. Bilinçaltınızdaki düşünmeden hareket etme dürtüsü risk alma tehlikesini beraberinde getirir. İncinmekten veya zarar vermekten kaçınmak için ekstra dikkat gerekir. Ancak öfkeye tutunmak akıllıca değildir. Bu hızlı sıcak enerjiyle başa çıkmanın anahtarı duygularınızı kontrollü bir şekilde serbest bırakmaktır. Başkaları incinmiş duygularını sizinle paylaştığında aşırı savunmacı veya kaba olmaktan kaçının. Ancak bu kolay değildir, evet. Bu nedenle de özellikle yakın ilişkilerde bir dereceye kadar duygusal rahatsızlık beklenmelidir. Size acı veren ya da kendinizi tehdit altında hissetmenize neden olan her neyse onunla yüzleşmek için de cesaret gerekir. Öfke nöbetleri, kazalar, şiddet, kesikler veya yanıklar duygusal sorunlarınızla baş edemediğinizin işaretleridir. Lütfen dikkat diyorum ve hoşça